Şimdi Rebiülevvel ayı demek veladet ayı demek. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu ayın 12. gecesinin sabahına yakın bir vakitte güneşle beraber yeryüzüne teşrif ettiğini, doğduğunu biliyorsunuz. İstiyorum ki bu veladet gecesini, veladet gününü, veladet günlerini, şu doğum günlerini kendi doğum günlerimize de çevirelim. Bir gayret edelim inşallah. Allah izin verir de eğer erişebilirsek işte 28 Ekim çarşamba günü oluyor Rebiülevvel'in 12. gecesi. O gün burada beraberce bir ders yapacağız. Şimdi kameralar oldu bize vesile, rahlelerimizi bunların üzerinden kuruyoruz. O gün de rahlelerimizi veladet gecesi için kuracağız. İnşallah bu sene de ahlak yılı olduğu için ahlak yılıyla da ilişkilendirerek ahlakıyla ahlaklanmak diyerek o serlevhanın altında bir ders yapmaya çalışacağız burada. Arkasından da beraberce bir dua etmiş olacağız. Ama ben kalan şu günleri biraz ihya etme adına sizden 6 şey istiyorum. İnşallah bunlara dikkat edeceksiniz. Çünkü ne yazık ki şu ortam bizi her geçen gün biraz daha rehavete sevk ediyor. Ben de bir kardeşiniz olarak şu rahlenin hakkını verme noktasında bir ızdırap altında inleyen bir kardeşiniz olarak istiyorum ki bu rehavet farklı bir boyutuyla bizi esir almasın. Biz zamana sahip çıkalım, zamanı iyi kullanalım. Onun için sizden 6 şey istiyorum. O 6 şeyden bir tanesi şu. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet var Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi anlatan. En güzel ayet gruplarından bir tanesi Ahzab suresinin 40 ile 48. ayetleri arası. Şu günlerde bu ayetleri biraz bir okuyalım. Biraz üzerinde duralım. Biraz oradan kendi dünyamıza dersler alalım. Biraz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi o ayetler üzerinden tanımaya çalışalım. İkincisi, bugünden itibaren, hadi bugünü saymayalım geç oldu. Yarından itibaren sayarsak 11 gecemiz var. Gelin her gün her gece kim ne zaman müsaitse 3 ya da 4 hadis okuyalım. Niye ihtimalli söyledim biliyor musunuz? Şimdi desem ki 40 hadisi bitirin, belki gözünüzde büyüyecek ama günde 4 hadis okusak 40 hadis oluyor zaten. Gelin 40 hadisi, ki o 40 hadis çok önemli. Günde 3-4 tane okusak bitmiş olacak zaten. Biraz böyle kendi dünyamıza bazı şeyleri taşıyarak ve sanki Allah Resulü bize söylüyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem innemel amelu binniyat dedi. Ben o hadisi bana söylenmiş bir söz olarak alıyorum üzerime ve anlamaya çalışıyorum. O şekilde alalım ve o dünyamıza o hadislerin mesajlarını bir taşımış olalım. Üçüncüsü, varsa küskün kırgın olduğunuz birisi muhakkak vardır. Resulullah'ın hatırına bunu ortadan kaldırın.
Bakın onun hatırına bir şey yapmış mıyız bugüne kadar bilmem. Ama bu iş onu çok memnun edecek bir şey. Bunun örnekleri var sahabe dünyasında. Sen bir meseleden dolayı yakın bir akrabanla, bir dostunla, bir arkadaşınla, bir işte kardeşinle neyse aranda bir kırgınlık var. Bu günlerin hatırına ve Resulullah'ın hatırına bu kırgınlığı, bu küskünlüğü gideriyorsun. Aslında bu seni veladete hazırlıyor. O veladetten daha farklı bir biçimde istifade etme adına bir gayrete sevk ediyor. Onun için sizden istediğim üçüncü şey bu. Dördüncüsü, yapıyorsunuzdur muhakkak ama bugünlere özel biraz daha fazla yapacağız. Gelin günde en az 100 kere aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e salat ve selam getirelim. Ve o salat ve selamları getirirken sadece yüze tamamlamak için değil, gerçekten ona salat etmek, yani onun mirasına sahip çıkmak. Salat budur zaten. Selam vermek de tekmil vermektir. Ya Resulallah ben senin askerinim, işte sana selam veriyorum demektir. Senin ümmetindenim, işte geldim deyip o noktada tekmil vermektir. Bu ruhla, bu bilinçle şu doğum günlerinde, veladet günlerinde en az günde 100 kez olmak üzere bu salavatları getirelim. Beşincisi, okuduğumuz hatimler varsa ki hepiniz Kur'an'la haşır neşirsiniz elhamdülillah. Bitirmeye çalışalım. 12. gece yani 28 Ekim çarşamba günü burada yapacağımız programda o hatimlerinizin de dualarını bu dualarımıza eklemiş oluruz. Altıncısı ve sonuncusu da şu. Gelin bu mevlid gecesini öyle bir gündem edelim ki bir ayağa kaldıralım insanları. Habersiz bir sürü insan var, onlara haber edelim. Bir yönüyle onların gündemlerine böyle bir gecenin varlığını ve bu gecenin değer ve kıymetinin ne olduğunu, Allah Resulü'nü tanıma noktasındaki meselenin, misyonun bize neler yüklediğini biraz onlara hatırlatalım. Sahipsiz, bu işlerden haberdar olmayan yürekleri bu işlerden haberdar edelim. Bu gecenin bereketini, rahmetini, güzelliğini duyurabildiğimiz kadar insanlara duyuralım. Çünkü heyecanı yaydığımız oranda o heyecan bize de ayrıca farklı sevaplar kazandıracak. Allah hepimizi bu uğurda gayret ve çaba içerisinde olanlardan eylesin.